Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel harika karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her zaman yepyeni kareleriyle dikkatleri kendi üzerine çeken ve bizleri çok sevindiren güzel karelerden biri de Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikteliği arkadaşlar. Herkes bu ikilini çok seviyor, çok beğeniyor. Sizler için de harika kareler sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Çok güzel kareler gelmeye devam ediyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de seversiniz arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.